Hepinize selam arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün yine harika bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Alight Motion 3.2.0 sürümünden sonraki sürümlerde XML dosyası ekleyemiyorduk. Yani XML dosyalarını paylaşmak istediğimizde programlar bölümünde Alight Motion logosu çıkmıyordu. Biz de bu yüzden paylaşamıyorduk. Ama ben uzun uğraşlar sonucunda son sürümlerde, yani Alight Motion 3.5.0 sürümünde dahi XML dosyası paylaşmanın bir çözümünü buldum arkadaşlar. Özel bir sürüm sayesinde istediğimiz gibi XML dosyalarını paylaşabiliyoruz. Ki son zamanlarda Alight Motion'un APK kullanımını engellemek için yaptığı bu link paylaşımını kısıtlama gibi durumlar sonrasında bizim gibi YouTuber'lar böyle projelerini paylaşırken oldukça sıkıntıya düşmüştü. Ama artık rahat rahat projelerimizi paylaşabileceğiz arkadaşlar sizlerle. Çok güzel bu sürüm sayesinde. İsterseniz introdan sonra hemen videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Öncelikle aşağıda verdiğim linklerden bu özel sürümü indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken işlem arkadaşlar Telegram uygulamasını indirmek ve buradan arkadaşlar istediğimiz XML dosyasını herhangi bir kişiye göndermek. Gördüğünüz gibi ben XML dosyasını gönderdim şu an Telegram'dan. Daha sonra 3 noktaya tıklıyorum, paylaş diyorum ve burada Alight Motion by Kuyozo diye bir yazı çıkacak. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladım. Daha sonra arkadaşlar Imported Project diyor. Artık projemiz Alight Motion bölümümüze eklendi. Hemen giriyoruz. Üstte New Project 2 yazıyor. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar bu uyarı şundan dolayı linklerdeki gibi XML dosyalarını paylaştığımızda medya dosyaları da paylaşmış olmuyoruz. Bu yüzden XML dosyalarında tek tek bütün medyaları kendiniz görselleri yeniden eklemeniz gerekiyor. Böyle bir sıkıntısı var ama yine de gayet güzel çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar bu sürüm sayesinde. Ben birkaç tane dosya programını da denedim bu paylaşma ama ben Telegram'da bir tek sonuç alabildim. Eğer ki sizin telefonunuzda RAR programı, ZArchiver'le falan paylaşabiliyorsanız siz de yine de bir deneyebilirsiniz ama şu anda Telegram'da sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Evet, biraz uzun bir yolu olabilir ama arkadaşlar dediğim gibi projelerinizi çok kolay bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Zaten Telegram uygulamasını indirmenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü benim orada bir kanalım var arkadaşlar. Tüm videolarımıza erken erişim imkanı sunuyoruz. Yaklaşık bir gün önceden erken erişim imkanı sunuyoruz. Ayrıca arkadaşlar çekilişler yapıyoruz ki şu anda hali hazır Telegram kullanıcılarına özel bir çekilişimiz var arkadaşlar. Eğer ki aşağıdaki linklerden Telegram kanalımıza gelip katılırsanız otomatikman çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Oraya da gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi çekilişler var, uygulamaların APK'ları var. Ayrıca arkadaşlar en önemlisi de Tüm bu benim videolarımın altında verdiğim reklamlı linklerin Telegram'da reklamsız linklerini de veriyorum. Yani tüm bunların reklamsız linkleri Telegram kanalımızda bulunuyor. Hem tartışma grubumuz var hem normal kanalımız var. Bu sayede kendi aranızda yardımlaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basarak tüm yaparak tüm videolardan anında haberdar olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.